Şu loading bekleme bölümlerini hiç sevmiyorum.
Aa, bozuldu bu.
Başlıyoruz o zaman. Buraya doğru bakarak, tamam.
Tamam.
Her zaman bir başlayışımız olsun. Böyle motivasyonlu ve girişimiz iyi olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün yineden tekrardan vadideyiz.
Evet, güzel bir oyun oynama dileğiyle geçen seferlerde bizi desteklemeyi unutmayın.
Bizi destekleyin ve beğenin.
Aa, böyle çift.
Destekleyin ve beğenin. Nereden bulacaksınız oğlum?
Böyle çifti.
<laughs> Aynen öyle. Kaç tane var lan böyle çift? Bir parmakla gösterdiler biz. Bir parmakla çünkü bir taneyiz yani.
Oo, kuzum bir şey söyleyebilir miyim? Aa, şeyler harekete geçti. Bak midde hemen şey düşman fit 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 geliyor. Bir şey milyonlar gelmeden.
Oo. Evet.
Farkında mısın? Bak oo, sola da coştu.
Vallahi her yer coşuyor. Bir, bir dakika gel bakayım.
Bizde bir şey yok. Bizimkiler nerede?
Bir dakika, kule altında mı? Nerede? Ha, buradalar.
Ne bileyim. Hani ha, ha yeni ama şeyler yeni geliyor. Daha bizimkiler yok ya. Dur ben bir gideyim de geriye azıcık.
Sen azıcık geride dur kuzum.
Geldiler yavrum.
<laughs> Patlattım kafasına kuzucuk.
Götürün.
Yakında e, normal oyunlara geçeceğiz. Ama bunda da dereceli yapacağız.
Böyle.
Bir challenger patlatacağız. Oo kuzu fena değilsin ha. Fena minyon almadım. Aferin sana.
Aa benim bana.
Güzel. Senden böyle bir şey beklemiyordum.
Teessüf ederim. Ne beklemiyorsun be?
<laughs>
Bana.
Kuzu.
Geri gel geri gel diyorsun ama sana bir şey söyleyeyim mi? Öbür karakterde bak bayan olma ya. Ben sen, seni kendim zannediyorum. Ben rengi üstündeki renge şey yapamıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Hadi be.
Sen bu sefer hiç güçlü değil çekme şeylerin ya. Niye?
Ben bu sefer çekmiyorum kuzu, yakalıyorum.
Evet ben çok hoşuma gitmedim bu sefer. Niye?
Aferin ya kuzu, sen bayağı minyon kesiyorsun ha.
Keserim tabii.
Kuzu şunu yakaladım.
Tamam yakaladım ben de. Vuruyorum ama.
Hadi hadi hadi. Çok güzel. Geri geri. Allah. Yok yok tamam.
Kafamdan vurdu.
Gayet iyi.
Tamam neyse.
Yalnız bu karma güzelmiş. Ben bunu sevdim ya. Gel kuzu.
Bak bunu oynama diyorum. Gene diyorum ki karma güzelmiş.
Bu ne yapıyor ya? Biraz fazla. Kuleye vur.
Wow, wow, wow.
Geride dur kuzu.
Beni yavaşlattı yine ya.
Öleceğim kuzu.
Ben döner.
Kuzum bir türlü şey öğretemedim. Şuraya girip de dönmeni öğretemedim ya.
Niye? Zaten bir şey diyeceğim. O zaten o zamana kadar öldürdü beni.
Hayır işte orada duruyordun sen. Saf saf.
Beni ya... Ne safı be? Orada bir defa beni yavaşlattı. Ben ne yaptım bilmiyor muyum? Allah Allah.
Vallahi.
Sen de beni çok cahil yapıyorsun ha.
Bence bilmiyorum.
Tabii ki hayır. Bir defa o beni yavaşlattı. Ben öyle beşe döneyim dedim. Olmadı. Neyse, elimizden geleni de yapıyoruz.
Yavrum be.
Şşt, hatun yakalar yavrum.
Oh.
Beni öldürdü. <laughs> Beni öldürdü.
<laughs>
Beni de, ya bir şey diyeceğim. Beni niye öldürdü bu?
Seni var ya, seni resmen şamarladı herif. <laughs>
Şerefsiz.
Baya güzel şamarladı ha seni.
Bir şey söyleyeceğim. Ben biraz önce adamı öldürdüm. Sen mi öldürdün?
Evet.
Hmm, çaldın yine değil mi? Hırsız.
Çalma demeyelim biz ona.
Arıkladım.
Araklama diyelim yani.
Ama.
Ama sen bunu hak ediyorsun.
Niye hak ediyorum? Ben alakası yok. Ben gayet de güzel oynuyorum. Sen kendi şey yapamıyorsun. Ne yapayım artık?
<laughs>
Ya bunlar çok adi ya. Ben...
Ya kuzum hemen hangi ara ölüyorsun ya?
Ya bunlar ne çabuk bir anda bana saldırdı. Ben geriye dönmeye çalışıyorum. Beni tutuyor. Ondan sonra gidemiyorum.
Bir adamın dibine kadar girmişsin.
Girmedim ya. Ben kulenin yanındayım. Görmüyor musun? Kulenin dibinde öldüm. Arkadaş onlar çöktü tepeme. Ay hiç böyle olmadı ya. Ay çok canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı.
Bence oynayamıyorsun. <laughs>
Kurban olsam bana hiç de oynayamıyor değilim. Gayet de güzel oynuyorum. Benim motivasyonumu senin kız düşürdü.
Yavrum sen benim kariyer kurban ol.
Sen bana kurban ol. Şuna bak. Bir defa bak canım ne kadar az. Hiç farkında mısın? Seni seni. Bak görüyor musun? Beni beni devamlı şey yapıyor ya.
Kuzum azıcık şey yaparsan ben seni hızlandıracağım bak.
Öldüreceğim lan seni. Kaçtı.
Ultin var mı? At ultiyi şuraya doğru ya. Şuraya doğru bir ulti at, gözünü seveyim.
Ya bana bak geçen sefer ulti at dedin dedin ne hallere geldim.
Ya Allah'ım ya Rabbim, ultiyi atsaydın şu anda belki de adam öldürmüştün ya. Niye atmıyorsun ultiyi?
Ya karışma. Ben kendim ne zaman hazır hissedersem o zaman ulti atarım.
Ulan <laughs> adam beni öldürüyor. Beni öldürüyor adam.
Tamam farkındayım. Ben de kuleyi alıyorum. Ne yapayım?
Hadi öldü.
Kendine sahip çık yavrum. Her şeye hatun hatun deme.
Kuzum bir ulti at şuna ya.
Atamıyorum yavrum, atamıyorum.
Ya R'ye basar mısın?
Anlamıyorum ya. Atmıyorum, atmıyorum. Sana ne? Atmıyorum Allah Allah. Karışma ama. Ben canım ne zaman isterse o zaman ulti atarım.
Atamıyor. Ulti multi atamıyor.
Atamıyorum kurban ol sen bana.
Atamıyor. Bak şimdi ölecek. Temiz, miyiz. Bak ya o canla nasıl gidiyor adamın üstüne?
Karışma, karışma. Ya can benim değil mi? Ölürsem ben ölürüm.
<laughs>
Sana ne? Sana ne ya? Sana hep senin yüzünden ölüyorum ya. Karışma bana.
Öldü mü?
Öldüm. Ya karışma bana. Bir daha masamı şu tarafa kuracağım.
<laughs> Yavrum benim yanımda olmasan aynı yerde oynuyoruz.
Dokunma bana. Ya ben bir tane adam öldürmüşüm ya.
E çünkü rezil oynuyor.
Kurban olsan bana. Sen kendine bak.
Vallahi <laughs>
Kaç tane? İki tane adam.
ben iki tane adam öldürmüşüm.
Ben de öldürdüm. Ne var? Bir defa senin böyle sümsük sümsük kadın dolaşıyor ortalıkta.
E, öldürürüm.
Ondan oynayamıyorum ben.
Lan ben yokken ölüyorum. <laughs> Oynuyorsun ya. Bir iki oynuyorsun işte.
Bir konuya deme. Benim motivasyon bana bir şeyler at deme. Bana karışma. Ben o zaman dikkatimi dağıtıyorsun. Ben ölüyorum. Tamam mı? Ne yaptığımı şaşırıyorum. Bana karışma. Ben kendi kendime oynarım. Onu öldür, bunu öldür, şunu yap, bunu yap diyor.
Ama bu adamları biz ezemiyoruz bak.
Adamlar güzel oynuyor. Ne yapalım?
<laughs> Olur mu be?
Allah Allah ya. Bir şey söyleyeceğim.
Gel hadi gel.
Sen düzgün değil ki. Senin kare, kare, karakterin düzgün değil ki.
Gel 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 hızlı gel. Ya hızlı gelir misin?
E geldim işte, Allah Allah.
Gir adamlara.
Adamın önündeyim mi? Arkasında mıyım? Neresindeyim?
Allah'ım ya Rabbim ya. Oo. Ya öldüreceğimiz adamları öldüremiyoruz ya.
Çok hıngır diyorsun ya.
Bu nasıl bir rezilliktir ya?
Ne kadar çok hıngır diyorsun ya. Ne kadar çok konuşuyorsun.
Önündeki adama da ulti atamıyor.
Atmıyorum ya. Atmıyorum.
Atma. <laughs> Sakla, ömür boyu sakla. At şuraya bir ulti ya. Bu ya.
Al işte.
Geri gel.
Niye karışma ben, ben kendi canım isteyince atarım, gördün mü?
<laughs>
Benim canımın istemesi önemli.
Ama hayır seni yavrum, seni ben böyle gaza getiriyorum.
Sen beni gaza getirme. Sen benim sinir sistemlerimi bozuyorsun. Ne karışma ya.
Ama bak böyle daha iyi oynuyor. Adam öldürüyor.
<laughs> Yürü git oradan. Sen benim sinirimi bozuyorsun ya.
Bak itemleri de düzgün almışsın. Vallahi billahi yemin ederim bak.
Niye ben itemliğe kafam çalışmıyor mu benim?
Hiç karışmadım, itemleri düzgün almış.
Kafam çalışıyor benim tabii ki. Sen beni biliyorum ben.
Hayır, kafanın çalışması çalışmaması değil kuzum.
Benim bu oyundan soğutmaya çalışıyorsun. Ben farkındayım ama ben bu oyundan soğumayacağım. Hiç heveslenme. Milyonlarım ölecek. Yetişin milyonlarım. Milyonlarım yetişin.
Ben geldim karıcığım.
Ben sana kızgınım.
Geri gel. <laughs> Geri gel kuzum, öleceğim. <laughs> Ya sana diyorum ki öleceksin. Niye geri gelmiyorsun ya?
Geri basmıştım ama. Beş kere ölmüşüm ya.
Şu var ya, geri, geri gelmeyle böyle ilgili problemim var ha.
Ya bir şey söyleyeyim. Ben niye beş kere öldüm ya?
Kuzum geri gelmiyor çünkü.
Hmm. Neyse şimdi dönerim ben tekrar. Doğdum zaten ya, bir şey yok. Ama sen, sen çok güzel mi oynuyorsun? Sen de çok güzel oynamıyorsun.
Bak kuzum bak, adamlar bize geliyorlar. Allah Allah. Kurtardım adamı be. Ulan ne oyun oynadım be. Lan player ya.
Üç tane adamsınız. İki tane adamı öldüremediniz. Bile oyun oynadım diyor ya.
Öldürdük öldürdük.
Nerede öldürdün?
Ben öldürmedim.
E tamam işte. O zaman hava atma.
Yani ben öldürmüyorum oğlum ben. Benim işim başka şeyler ya.
Hava atma o zaman.
Kendime kendime değil yani. Bildiğin oyun oynuyoruz ya. Player ya.
Havanı yesinler.
Bak kuleyi de ben aldım. Bak gördün mü? Sen alamıyorsun diye. Kuleyi de ben aldım ya.
Hadi be, ben bir defa ben gayet de kule alıyorum. Ben bir sürü kule alıyorum. Bir sürü minyon kesiyorum. Daha ne yapayım arkadaş?
Minyonda iyisin. Hadi bakalım kes.
Ama sıkmıyor bu.
Kuzum mouse'un çıkmış.
Mouse'un suçu işte.
Ters yere
Adam! Ama ultiyi zamansız atıyorsun. Ulti sondayken atılır. Anam kaç kuzu kaç kaç kaç. Kaç aşağıya doğru kaç.
Yavaşladı, yavaşlattı, yavaşlattı.
Gel. Gel gel gel. Ah kaç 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 kaç.
Anam arkadaki çok kötü.
Kaç kuzu kaç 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 kaç. Allah.
Tüh.
Kaç kuzum kaç.
Seni koruyorum seni.
Gir. Ben öldürdüm.
Oh. Sen mi öldürdün?
Benim hakkım çünkü. Gel.
E bir şey diyeceğim, ben o kadar vurdum, ben niye öldüremedim?
Gel atlasın.
Yok ya, ya. Hep şeylerimi yiyorsun.
Ya, oo, aferin.
Hep haklarımı yiyorsun.
Ne var ne yok atıyorsun, aferin. Güzel.
Dur sen. Aa adam geliyor geliyor.
Gel gel.
Geliyor geliyor.
Dur dur geri geri geri. Geri. Allah geri.
Kaç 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 kaç. Kuzum kaç kaç ya yavrum, ne yapıyorsun?
Geri kuzum geri ya.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç ormana doğru. Git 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 git. Karanlıklara doğru kaç. Bak sana göstertiyorum yolu.
Tamam ben biliyorum yolu ya. Allah Allah, sen de beni salak zannettin.
Tamam. <laughs> Dön.
Mit bana yardım et. Mit de kardeş. Kardeş bana.
Şuraya doğru gel. Şuraya şuraya.
Mit de kardeş.
Buraya. <laughs> Bak şuraya doğru.
Aa, şerefsizsin ya. Aa,
<laughs> Şuraya. Bak adam.
Allah seni kahretmesin ya. Ay canım. Sen göreceksin. Sen göreceksin. Sen dur. Sen dur. Sen dur.
Allah Allah'ım yarabbim.
Sen dur. Aha bunu yazdım. Aha ben döne... Dur dur. Dur şurada, şurada saklanayım da kaç...
Ulti at kız ulti.
Neyse. Atmıyorum multi multi. Karışma bana. Ne yap? Canımı azalttın ya.
Kız kolum acıdı.
İyi oldu. Daha beter ol. Göreceksin sen. Biraz sonra senin şöyle tutacaklar boynundan.
Niye öyle diyorsun ya?
Öyle bakacağım ben oradan. Ellemeyeceğim. Beni öldürdü ya. Beni boşu boşuna öldürdü.
<laughs> Boşu boşuna öldürmedim kuzum. Bir anlam.
Öldürdün. Boşu boşuna öldürdün. Hayır.
Ölmedin ki kuzum. Allah ben boşu boşuna öldüm ya.
Oo.
<laughs> Ulan menfaat işinden çıktı. Artık takım için değil. Yani bireysel olarak savaşıyoruz, tamam mı?
Bir şey, bir şey attım az önce, gördün mü?
Ne attın? Ulti mi attın?
Ulti attım.
Nereye attın?
<laughs> Öyle öylesine çıktı.
Valla birazdan videonun çıkışında bakacağım nereye attın. Be kuzu.
Ha.
Ultiler havada uçuşuyor.
Ben atarım yavrum.
<laughs> Geliyorum. Kaç kuzu kaç. Kaç kuzum kaç, öleceksin. Nereye kaçıyorsun kız?
Ha.
Yanındayım ha.
Tamam gördüm ben. Dönüyorum base'e ya. Bu kadar canla ne yapacağım ben?
Çalıya girdin mi? Aferin.
Girdim. Git git yardıma git yardıma git. Ben o kadar adamlara vuruyorum ben. İki tanecik adam öldürmüşüm ya. Adam öldürdüm.
Aç Q'nu.
Süre bitti ya.
<laughs>
Yanlış yere attım ya.
Yapıştır yapıştır, sen onu öldürürsün kuzu. Takip et takip et takip et. Takip et.
Bir defa güzel oynuyorum.
Sen ulti bayağı atıyorsun ha artık.
Atıyorum da bir şey söyleyeyim.
Yerine atamıyorsun.
Benim mouse'umla ilgili problemim var ya.
Mouse'un ilgili problemi yok kuzu.
Var tabii.
Bahane, bahane uydurma lan.
Atmıyor. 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 Bir defa.
Işınlanın var mı? Ono. Ono.
Ay öleceğiz.
Kuzu gir gir adama gir adama gir. <laughs> Aferin.
<laughs> Gene ters yere gitti ya.
<laughs> Olsun olsun sen kuleye vurmaya devam et. Şey kuleye diyorum ya, inhibitöre. Gir adama kuzu. Çok iyi be gir.
Öleceğim.
Çok güzel. Çık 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 kaç kaç. Kuzu kaçma.
Kaçam. Kaçacağım.
Allah Allah. Sen gerçekten kaçamıyorsun ya.
Diyorum sana, inanmıyorsun bana.
Allah.
Takılıyor bazen.
İlginç, gerçekten de takıldığını kanaat getirdim ben de. Dön. Bu ka- karma bayağı vuruyor ya.
<laughs> Vurdum. Güzel.
Attım ultiyi.
Attım tabii ki. Adamın canını bayağı bir azalttım. Oh.
Devam et devam et devam et.
Kaçtı şerefsiz.
Kaçmadı kaçmadı gel. Kuzu kule.
Oh, kurtuldu. <laughs> Ben adam...
<laughs> Dikkat et. <laughs> Coştun gidiyor. Kuzu bayağı K S atmayı denedin ha.
Vallahi denedim de olmadı.
Aferin sana.
<laughs> Bu, bu el olmadı ya.
Tamam bu el çok iyi oynayamadım.
Evet, niye böyle?
Motivasyonunu kaybettim bir anda.
Yok motivasyonum. Ya benim motivasyonumu kaybettin değil mi? Benim motivasyonum iyi. Sen böyle diyerek benim motivasyonumu kaybettiriyorsun ya.
<laughs>
Allah Allah, ben iyiyim.
Ulan ben seni motive etmeye çalışıyorum ama.
Hayır, beni motive etmeye çalışma. Ben gayet de motiveyim. Sen şey yapıyorsun.
Tamam kuzucuğum tamam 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 sen çok güzel oynayacaksın.
Diyorsun ki motivasyonum çok düşük. Motivasyonum çok. Benim motivasyonum düşük değil.
Ama motivasyon düşük işte. ikiye altı.
Ya ben burada daha büyük şey var. Arkadaşlar bence güzel oynadık. Kavgamıza bakmayın. İki kişi öldürmüş olabilirim ama kim benim kadar sana yardım etmiş?
<laughs>
dokuz tane şey vermişim.
Evet asist vermişsin. Yani bildiğim ben sanki A D carry oynamışım.
Aynen.
Sen destek oynamışsın gibi.
Hadi bir defa o kızı alma. O iğrenç oynuyor. Senin yüzünden, senden kaynaklandı. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Ben güzel oynuyorum. Siz ona güvenmeyin. Bana destek verin. Bana. Bana.
Ona destek verin, bana değil.
Bana. Bana verin.
Ona ayrıca bir kanal açacağım.
<laughs> Evet, kızlar oynayamaz mı diyeceğim, tamam.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
Ve oynayacağım.
Bu fikirlerini de ver, herkes bu fikirlerini çalsın, tamam mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi çay getir.
Çay getir diyor ya.
<laughs>
İnanmıyor. Beni kullanıyor ya. Resmen beni kullanıyor. Öyle.
Sayfamızı beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.